Evet, son işareti aldı. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor, Şanlıurfaspor mücadelesi başlıyor. Özgür. Kaan. Tistel'i düşündü. Şimdi Tistel kaleye baktı. Tistel'in vuruşu. Kaleci Onur Bulut. Serdar Özkan sıyrıldı. Serdar Özkan yaklaşıyor ceza sahasına. Gökhan Güleç'e gol pozisyonu açılar aldı. Onur Bulut. Özgür Yankaya pozisyonunu alıyor. Şimdi işaret geldi. Gökhan geliyor. Gökhan kaleye doğru gönderdi. Gökhan yandan dışarıya gidiyor. Gökhan Güleç. Gökhan Güleç yükseldi. Mehmet Yiğit de yükselmişti onunla birlikte. O dokundu topa. Şimdi Adlan Ertan'a, ardından Ali ileriye gönderdi. Ufuk hemen ceza sahasına. Serdar boşluğa doğru gönderdi. Vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Ramazan pozisyondan sonuç alamadı. Bu arada gelişen bir hücum var. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'da Ramazan hareketli. Ramazan kale sahasına Kerem. Ramazan ortaladı. Kerem kontrol etti. Mehmet Yiğit'in gönderdiği noktada Ramazan topu karşılıyor. Şimdi Atlan topu aldı. Atlan kaleye bakıyor. Atlan vurdu ve top ağlara gidiyor. Atlan'ın golü. Karşılaşmada 49. dakika. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 1-0 öne geçiyor. Gol Atlan'la geldi. Büyükşehir Belediyespor üstünlüğü var. Serdar Özkan köşe vuruşu için hazır. Şimdi kullandı, yakın direğe doğru gönderdi. Sekiyor top kafalarda, Mehmet Yazı vuruşu direkten döndü. Savunma tehlike uzaklaştırma çabasında karambol bu arada oyunu durduruyor Özgür Yankaya. Şanlıurfaspor için şanssız bir an. Şanlıurfa spor tarihinin ise en golcü 5. ismi. Bu arada serbest vuruş kullanıldı. Gol şansı, vuruş ve top ağlara gidiyor. Tunç atıyor. Tunç'un golü, durum 1-1. Karşılaşmada 72. dakika. Şanlıurfaspor az önce öne giren Tunç'la beraberliği yakaladı. 62. dakikada oyuna girmişti Tunç. 72'de golü atıyor. Durum 1-1.
Mehmet Yiğit sağ kanada havadan. Onur Kalafat güzel kontrol. Onur Kalafat orta şansını buldu. 3 arkadaşı ceza sahasında. Ertan yükseldi. Kerem yükseldi. Faul. Ve karşılaşma sona eriyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 1, Şanlıurfaspor 1 maçın sonucu.